Burada iPhone SE var. 13.499. Kuzey Irak'taki iPhone fiyatlarına bakacağız. Burada da 12 var iPhone. 20.999, 21.000 yani arkadaşlar.
Arkadaşlar, iPhone 14 Pro Max Kuzey Irak fiyatı şu anda güncel dolar kuru itibariyle 128 GB en düşük 1507 ABD doları yapıyor. Alta ne kadar yaptığını yazıyorum. 256 GB ise 1521 dolar. 512 GB ise 1677, 1 TB sürümü ise 1903 dolar. iPhone 14 ise 128 GB sürümü 1195 dolar arkadaşlar. 256 GB ise 1251 dolar. Fiyatlara bakar mısınız? Gerçekten ülkemiz Türkiye fiyatlarına göre yarı fiyatından daha da ucuz. Almak isteyenler Kuzey Irak'a gidebilir arkadaşlar. iPhone 13 Pro ise 1019 Amerikan doları 128 GB'ı, 256 GB ise 1119 Amerikan doları. iPhone 13 757 Amerikan doları arkadaşlar. Gerçekten fiyat şaka gibi. 512 GB ise 981 Amerikan doları yapıyor.
Normal A12 5499 TL arkadaşlar. Bakar mısınız? Türkiye fiyatı.
Redmi Note 11 5589 TL. Şu anki güncel fiyatı 2023 fiyatı. Bunun Kuzey Irak'taki fiyatını inceleyeceğiz. Xiaomi Redmi Note 11 128 GB 189 ABD doları. Xiaomi Redmi Note 11 Pro ise 279 ABD doları arkadaşlar. Samsung Galaxy S21 FE 256 GB 553 Amerikan doları arkadaşlar. Samsung Galaxy M52 ise 378 dolar. Samsung A22 6499 TL. Burada Samsung A16 var, 4449 TL.
Samsung A52 9499 TL.
Hadi gidelim bir Kuzey Irak fiyatlarına. Samsung Galaxy S22 256 GB 899 dolar. Galaxy Z 512 GB o da 899 dolar arkadaşlar. Burada ise A55 var, Oppo 4699 TL. Bu da güncel fiyatı. Irak'ta bunlar neredeyse 3'te 2 fiyatı daha uygun arkadaşlar. Oppo A53 64 Amerikan doları. Rakamlar gerçekten çok komik arkadaşlar. Oppo A74 ise 128 GB 180 Amerikan doları. Xiaomi Poco X4 GTI 256 GB 324 Amerikan doları. Xiaomi 12 Lite ise 369 Amerikan doları.